Kapya biber koymayalım o zaman içine. İstemez misin?
Yo, ben severim. Annem istiyorsa yapalım.
Ha? Nasıl istersen ablam, istiyorsan. Ha, iyi, çok güzel. Güzel gözüküyor.
Bunlar pişmek üzere.
Evet.
Yani nasıl richtig.
Annemin yaptığı da güzel oluyor. Şeyle, mantarlı.
Sen de güzel yapıyorsun onu. Şey, tavuklu falan. Sen de güzel, eline
Ne olacak?
Canın ne sevdiğini o içine atıyorsun. O kadar, başka bir şey yok aslında da işte.
Evet. Ama sen nereye bakıyorsun?
Ben sizi çekiyorum. Keserken iş yap ya, çekiyorum işte. Yavaş yavaş öyle.
Bir ufak koyacağım.
Tamam, domates koy sen de. Ama karşıdan güzel gözüküyor yani. Çoktan beri mantarlı yememiştim yani.
Sen de seviyorsun değil mi?
Ben mantarı seviyorum. Annem o kadar sevmiyor da ben çok seviyorum.
Bunu da içine.
At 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 ablam at.
Bunlar zamanı doldu bitti.
Tamam. Arkadaşlar, mantarlı yemeğimiz pişiyor şimdi. Biraz suyunu saldı. Fahriye içine sen biraz su attın mı?
Attım.
Atmadın, kendisi mi saldı? Ay, çok güzel.
Öyle yapıyor ki.
Ha, öyle onu kavura kavura suyu çıktı yani.
Çıkıyor.
Şey, bu da ne var burada? Arık yemeğimiz var arkadaşlar. Fahriye biraz göstersin size. Karıştıralım, Fahriye biraz kaldır. Tamam. Burada da ne var? Fahriye kavurmamız var burada. Kavurmayı göstereyim arkadaşlar yakından. Tamam, bu da mis koktu. Bu mantar da güzel koktu ama, değil mi? Açalım biraz kokular gitmesin. Heh. Nasıl, iyi mi? İyi mi anne? Şey, tadı?
Çok güzel.
Tamam.
Bir tadına bakacağım şimdi.
Hı, o pişsin, ondan sonra bakarız.
Tuzsuz.
Evet. Ve tuz. İstiyorsanız fefa da atın. Fefa da güzel.
İstiyorsan vereyim o zaman. Aynen. Şimdi karabiber değil mi? Tamam.
Annem.
Ben ne kadar pişer şimdi bu?
Şimdi pişer, 10 dakika ne pişer, değil mi anne?
Pişer ya.
Ha, iyi.
Çabuk pişer.
Ya, erisin.
Kaynayacak, sonra da o zaman erir.
Ortaya olur mu? Arkadaşlar, mantarlarımız çok güzel oldu. Çok lezzetli gözüküyorlar bunlar. Hakikaten güzel oldu falan. Hoşuma gitti bunlar. Mis gibi koktu da.
Evet, evet,
Çok lezzetli. Altını kapatayım mı Fahriye anne?
Kapattım.
Kapadın mı? Ha, kapamışsın. Tamam, iyi. Üstünde kalsın mı diyorsun yani?
Kalsın işte.
Tamam, oldu. Artık sofrayı kuruyoruz değil mi Fahriye anne?
Görünüyor.
İyi, afiyet olsun ablam. İyi mi?
Evet, çok güzel. Hı hı.
Ha, tamam ablam. Tamam işte, güzel.
Afiyet olsun kızım. Bunlar şey olurlar, çabuk olurlar.
Bunlar yormaz insanı.
Evet. Güzel oluyor, ben severim çok.
Evet. Yok, ben çoktan yemedim.
Evet.
Pek istemedim, ne bileyim.
Evet.
Ama yiyen oldu mu da güzel iyi olur.
Arada bir güzel oluyor değil mi? Yiyeceğim.
İyi. Kesin buradan daha. Sistemini de bundan koyabilirsin. Yerde mi?
Ne?
Suyu.
Yer.
Hı, ben koyayım. Evet, tamam.
Yavaş anne.
Hı. Tamam. Hangi tabak böyle yapacaksın? Ayrı ayrı yersiniz. Hı.
Teyze güzel oturacak mı kızım bir? Bak bak yemek için hadi.
İyi güzel anne, getireyim bunu da oraya. Hı.
Bunları da ikimiz yiyelim.
Hı.
Babana da ayırırım.
Babama da ayır, tamam. Olur.
Oo.
Tamam, babama da ayır diyorum ya.
Hı.
Koy sen koy. Onu Allah içinden sonra kendin ayarlarlar. Isıtıyorum anne ben bunu şimdi. Daha sen koyacaksın koy.
Tamam şimdi.
Böyle iyi anne. Tamam, ısıtıyorum hemen.
Yeter peki.
Wow, çok lezzetli duruyor arkadaşlar. Eline sağlık Fahriye annem.
Evet. Evet.
Ellerine sağlık.
Şey oradan al.
Sıcak sıcak ısıttık şimdi. Hemen koyacağız sofraya. Allah'ın izniyle.
Biraz büyük kalma.
Şey, ben bu kavurmayı ortaya koyayım mı size? İstediğiniz kadar alın oradan.
Ya.
Olur mu böyle? Tabak, başka tabakta koyayım mı size böyle?
Hı.
Şu yoğurttan. Ha.
Bir dakika.
Şöyle yapalım bir dakika.
Tamam yapacağım.
Hı.
Artık.
Hı. Şöyle alırsınız hepsini. Ekmek de var burada. Ekmek de vereyim mi?
Çok pişirmiş bunlar.
Şimdi daha yeni. Çıkar şey yaptık da.
Olsun.
Tamam, afiyet olsun. Arkadaşlar böyle yemeklerimizi yiyelim.
Kaçıncı kat?
Afiyet olsun bize arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.